Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizin... Allah o neydi? Bugün sizinle birlikte e, video çekelim.
<laughs>
<laughs> Şey, korku oyunu oynayacağız.
Aa, canavar gördüm. Oğlum dur dur.
Ama tabii benim ilk videom değil.
Evet.
on beş on altı videom vardı.
Ali Berda yanlışlıkla bir tane video silecekken on beş tane video.
on beş tanesini silivermişiz.
Evet. Başlayalım mı?
Yani ne?
Kanka bir dur. Dur. Hop.
Tamam, ben ıslık çalıyorum.
Başlayalım. Gel. Bence koşmadan bir ilerleyelim. Gel. Beni bekle. Ha, tamam gel.
Kanka ıslık çalma özelliği var ya oyunda.
Ha, ıslık çalma var.
Kaybolduğunda söyle, ıslık çalalım birbirimize. Kamerayı açabiliyoruz ya.
Niye ki? Kamera ne için var?
Yaklaştırıp uzaklaştırabiliyorsun görüntüyü bak. Ama bayağı kalitesi düşük. düşük.
Ama oyunun kalitesi çok güzel demiştin sen bana.
E güzel değil mi oğlum? Mis gibi oyun işte, neyini beğenmedim.
Olabilir.
Kanka şurada bir tane ok buldum. Islık çalayım. Hah gel. Bence kamerayı bırak. Birimiz el fenası, birimiz kamera.
Kamerayı nasıl bırak? Heh, bıraktım tamam. Beni bekle. Beni bekle.
Orada siyahlı canavarı mı gördüm ya?
Kanka dur dur, internet kötüleşti.
Siyah, eğer orada bir ok işareti görürsen böyle siyahlı. Ha bak gördüm gördüm bak ıslık çalıyor.
Tamam tamam orada.
Beni bulamadığında söyle, ıslık çalacağım. Hah. Bak şurada ok var. Buradan gidiyoruz, yaklaştık hissediyorum. Buradan gidiyoruz. Bak şurada boşluk var. Oradan gidiyoruz.
Bir koşma oğlum dur. Neredesin?
Buradayım.
Yavaş yavaş abi yavaş ya.
Tamam tamam kusura bakma.
Abi şeyler geliyor herhalde. Ben koşacağım.
Ben de.
Abi ya bu ne ya?
Boynum ağrıdı.
Ha burada bir şey yazıyor kanka gel. Islık çalıyorum.
Bu yol mu yazıyor burada?
Dur oğlum.
Ondan sonra yani bak burada buradan gidelim.
Ok buldum, ok buldum, ok buldum. Islık çalıyorum.
Seni duyamıyorum. Sesin ses, sesin geliyor mu? Islık çal.
Ama yeter ama ya. Öldüm. Hemen hemen canlanıp geliyorum.
Oğlum oğlum. Oha oha ben merdiveni buldum.
Ya boş ver ya. Lan. Ama beni, beni bekleseydin keşke. Ama beni bekleseydin ya.
Özür dilerim kanka ya. Üf, özür dilerim.
Sana seninle birlikte geliyorum, bekle.
Burada bekleyeceğim bir şey olur mu?
El fenerini yak, bir şey olmaz, burada canavar yok. El fenerini yak, burada bekle beni.
Emin misin?
Geldim. Fenerini yak.
Oğlum ilk defa buralara geliyoruz ha. Gel gel.
Bu şey havuz yok.
Canavar ol. Burada canavar yok değil mi?
Ha, yok burada canavar yok.
Tamam.
Koşturalım gel. Bekle, el feneri yanık mı?
Burada ne var kanka? Alim.
Bekle, burada bir tane tırtıl gibi bir canavar var. Ama burada değil henüz yani. Bir tane havuz odası var orada. Şu an burası sadece koşturma yani. De benim el feneri niye yanmıyor? Yandı mı şu anda benim el feneri? Yanık mı? Baksana bir.
Evet. Yanık. Benimki yanık.
Neyse gel koşturalım.
Tamam ben de koşuyorum. Burada sadece tırtıl canavarı mı var?
Kanka ka- karanlık yerlerde.
Tırtıl can götürüyor mu tırtıl?
Kanka o herhalde götürecek oğlum, arkadaş mı?
Fazla mı?
Tek atıyor.
Tek atıyor.
Kanka kamerayla kamera gece görüşü sağlıyor az, az da olsa el feneri gibi.
Oğlum, oğlum sen ikinci tepkine geçemeden ben buldum ikinci tep şeydeki. O ne lan?
Kanka kamera kullan, gece görüşü veriyor.
Nasıl kullanılıyor?
Kamerayı al. Kamerayı al, buna bas. Sonra buna yaklaşıp uzaklaştırıyorsun, hatta şey var. Ee, adı neydi onun?
Kamerayla bir ilerleyelim diyorsun.
Evet, gece görüşü sağlıyor. Aa tamam, işimiz bitti mi? Tamam, oraya geldim mi? Tamam, ben hemen geliyorum.
Neredesin? Aa havuz var burada. Havuz havuz. Neredesin?
Yanlış yoldan gelmiş olmayayım. Ya koşuyorum koşuyorum yetişemiyorum. Bu nasıl bir şey ya?
Sen burada mısın? Kanka ben havuzun oradayım.
Koşuyorum koşuyorum.
Tırtıl canavarı gelmedi bana. <gasps> Orada lan.
Geldim geldim. E, fener yakıyorum, hiçbir işe yaramıyor.
Hayır tırtıl. Tırtıl kanka.
Oğlum yolun en başına mı geldim ben?
Kanka ben yol en başına geldim. Tırtıl şu an benim yanımda.
Oğlum anlamadım ki, kayıp oldum ben.
Oğlum dur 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 dur. Kanka ben kamerayı iyice yaklaştıracağım.
<laughs> Ay pilim azalıyor kanka.
Tamam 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 çabuk çabuk. Tamam hadi bakalım sen şarjı çıkar.
Tamam son kez bu mini blokları açacağım. Şunun mini, mini bloklar vardı ya senin orada.
Kanka bak kanka. Kanka bak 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 bak. Kanka bak.
Oyuncak, onlarla oynarız.
Kanka. Dur. Kanka tırtıl ol da.
Oğlum yakıyorum yakıyorum hiçbir işe yaramıyor. Bu nasıl bir şey feneri ya?
Sen neredesin? Islık çalıyorum.
Ben de an...
Sesimiz gelmiyor. Neden aynı ıslık çalıyor sesi? Neden ıslık sesimiz aynı oyunda acaba? Ee, ama bak geldik.
Ah hoş geldin. Kanka sen geriye gitmişsin ya. Kanka orada tırtıl var, dikkatli ol.
Yanlışlıkla. Aa, işte onu biliyorum ben geldim buraya.
Koşma koşma.
Bekleyeceğim seni oğlum burada.
Tırtıl var.
Eğilemiyor muyuz ya?
Bak tırtıl.
Aa, geliyor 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 ya. Uz uzaklaş geliyor. Gö bak gördün mü?
Gördüm.
Onda geliyor bak. Gitsin o.
İşte sen...
Bak orada. Gitti. He yapmıyorum ya. Bir işe yaramıyor. Geliyor galiba.
Oğlum bu tırtıl.
Geliyor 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 geliyor.
Oğlum bu nasıl bir tırtıl lan?
Ben de anlamadım ki. Oo çok korkunç. Gelemiyor ki enayi.
<laughs>
Ee, enayi gelemiyor ki.
Kanka ben kamerayı açacağım buradan.
Feneri de yakalım diyeceğim, hiçbir işe yaramıyor ki.
Oğlum fenerle yaktığımda da.
Hem fener yakacağım hem de bunu alacağım. Ya bu nasıl bir kamera ya? Kalite mükemmel değil mi?
Evet. Çıkalım mı buradan? Tırtıl nerede?
Optik. Mükemmel.
Geliyor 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 geliyor.
Oğlum biz ne yaşıyoruz ya?
Hakikaten abi tırtıl geliyor.
Biz de geri kaçıyoruz.
<laughs>
Sanki doğrusu oynuyoruz.
Çıkalım mı?
Boş boş. Gitti. Hadi hızlı, hemen hızlıca kaçalım.
Geliyor geliyor.
Ben koşacağım kanka, kaçacağım artık. Hep ikide bir oraya gitmeyelim ya.
Abi şu an benim yanımda ama. Şu an senin peşinde kanka büyük ihtimalle.
Hayır. Vallahi her türlü risk aldım, gidiyorum ben.
Tırtıl buralarda da karşına çıkabiliyor mu?
Böyle yürüyor işte, anlamadım ki nasıl oluyor. Kanka buradaki burada işte şeyleri çeviriyoruz. Adı neydi onun? Bak buradaki şeyleri çeviriyoruz, burası açılıyor.
Neredesin sen? Koştum.
Ben de bilmiyorum ki ıslık çalınca canavar geliyor diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim ki.
Vana buldum bir tane.
Vanayı çevir.
Tamam. Kanka.
Duyamıyorum seni.
Tırtıl, tırtıl benim arkamda.
Koş.
Tırtıl bizi suyun altına mı çekiyor?
Bilmiyorum ki.
Benim burada değil bana
Kanka ben öleceğim.
ışık bile yok. Hii! Kanka bir şey canlanma hakkım var dört tane her maçta.
You are dead.
Aa, yeniden canlanmaya bas. Revive'e, pardon revive'e bas.
Yes, tamam, okey.
Zaten her, zaten her, zaten her hakkında zaten veriyor oyun sana.
Sen hop. Kanka sen niye oyunun başlangıç yerine gel. Ha tırtıl.
Başlı başkan yerine oraya atmıyor ki. Bak oraya atıyor.
Gelsene. Gelsene kanka.
Yok ki kimse, bulamıyordum ki hiç kimseyi.
Suda nefesimiz var mı?
Aha ok var burada.
Aa kanka.
Gördüm onu. Ananı canavar Allah.
Yakaladı mı?
Evet.
Bu tırtıl çok sıkıntı ya.
Videoyu bitirelim mi?
Yok kanka devam edelim devam.
Ben basıyorum. Pardon basıyorum.
Canlandırma haklarımız bitene kadar. O bu tırtıl bizi salmıyor.
Harbiden. Bir salmadı gitti. Islık çalma buraya geçelim.
Sen oyunu bitirdin mi?
Hayır. Bitirsen şu an çoktan buraya bitir, bitirmiştik. Beş.
Kanka Backrooms'ta niye canavarlar bu ıslık sesini duymuyor, sadece bu tırtıl duyabiliyor. Geliyor.
Bizi yiyecek yerine <laughs> gelemiyor ki kapıdan. Allah gelemiyor, gelemiyor, gelemiyor.
Geleme ağla ağla ağla.
Ee, gelemiyor, çıldırıyor.
Oğlum bu tırtılın bir hikayesi var mı oyunda?
Yok.
Oğlum bu tırtıl değil daha çok akrepe benziyor.
Ben de anlamadım ki. Hmm.
Nerede?
Yok. Temiz.
Beni bekle, beni bekle.
Oğlum koşuyorum sanki. Ya. Bana yok ki oğlum, hiç bulamadım ben.
Ben bir tane buldum.
Eğilme tuşu C T R L miydi?
Kim çaldı, sen mi?
Hayır.
Geliyor.
Eğil, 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 eğil.
Niye, nereden, niye ki?
Belki bizi görmez. Ben de bilmiyorum ki oyunun mekaniklerini. Sesimiz geliyor.
Ha tırtıl.
Lan. Ne? Bizi öldüremiyor ki burada.
Sen neredesin?
Oğlum eğilince de görüyormuş ya. Ben çok sıkıldım. Bitirelim mi videoyu?
Benim peşimde.
Bitirelim mi?
Tamam ben de öleyim hadi.
Evet, bitirelim mi videoyu?
Tırtıl bizi yiye, yiyerek mi öldürüyor?
Bilmiyorum ki. Gidelim mi? Bu videoyu bırakalım mı?
Tamam. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, daha fazla böyle...
Ya da benim ilk <laughs> ya da sonradanki ilk videomuz sonunda.
<laughs> Evet. <laughs> Evet arkadaşlar daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii Alim'in kanalında da öyle.
<laughs>
Abi ya biz bu oyunu bir kere bitirelim seninle.
Tamam.
Bak chapter ikiye rahat geliyoruz artık.
Evet.
O tırtıl birazcık sıkıntı. İkinci chapter'ı geçebildin mi?
Oyun buglanmış kanka. Biz biz kapıya geldiğimiz canavar oradaydı yani bizim bir suçumuz yok yani. Şeyimiz yok.
Ha.